Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsmim Sıla Karakaya, Afyonkarahisarlıyım. Karadeniz Teknik Üniversitesi Moda Tasarım öğrencisiyim. İnşallah bölümümden sonra polisliğe geçiş yapacağım. Müsaadeniz olursa Bilal abiye bir sorum olacak benim de.
Bilal nerede ya?
<laughs> Burada.
Hadi bakalım Bilal.
Kahramanmaraş Gençlik Buluşması'nda Cumhurbaşkanımız şimdi şiir gibi bir yaşamımız var demişti. Oğlum bunu annesine inşallah aktarıyordur demişti. <laughs> Bu samimi muhabbeti annenize aktardınız mı?
Oğlum mikrofonla konuşsana.
Aktardım efendim, aktardım. Çok çok müsbet makes buldu. Yani iyi oldu. Tamam.
Aktardığına ben de şahidim çünkü o akşam havalar gayet iyiydi.